Hoşça kal deme vakti geldi fakat ben nasıl veda edeceğimi bilmiyorum. Çünkü bunun olacağını hiç düşünmemiştim. Böyle hayal etmemiştim.
Var diyorum var İsa flash.
Bazen dibe vurmak gerekir. Ayaklarının tekrar yere değebilmesi için. Bazen kaybetmenin eşiğine
Yok İsa'ya diyorum ben ya.
Ama ben içeriye flash at diyorsun sandım.
gelmek gerekir. Elindekinin kıymetini anlamak için.
İşaret atıyorum.
Oğlum bu sarsların
Mucizeler, mucizeler ve başka başka mucizeler.
Ben Can yoktu be can.
Bir mucize olana kadar sakın pes etme.
var.
Bazen ne kadar sevsek de ayrılmak gerekir. Çünkü bu ilişki ne bize ne karşı tarafa iyi gelmiyordur artık. Sevdiğine zarar verme noktasına gelmiştir. Oysa herkes öldürür sevdiğini. Kulak verin bu dediklerime.
Ama eğer yazamıyorsanız, arayamıyorsanız, hatta yüzünü bile göremiyorsanız ya o artık çok uzaklarda bir yerdedir ya da ona
Oğlum her